Selam arkadaşlar. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Bugün Kaz Dağları'nın tam içindeyim. Kaz Dağları'nın tam içindeyim. Ee, geldim kamp yerlerine. Hem e, video çekeyim diye. Hem de sizlere göstereyim. Bu mevsimde kamp yerleri nasıl, ne durumda? Bakın buralarda zeytin ağaçları, mandalina ağaçları var. Güzel bir bahçe. Ve burada da Sincap Camping. Sincap Camping var. Ve hemen onun yanında da yan yana Akareos Kamp var. Sincap Kamp ne diyor reklamında? Çadırını al da gel diyor. Çadırını al da gel. Bakalım izin verirlerse bir gireyim bakayım. İçi nasıl bir görelim. Hmm, evet. Sol taraftan girince Sincap Kamp, sağ taraftan girince Akareos Kamp'a giriliyor. Şu anda Sincap Kamp'a girdik. Yaya girişidir diyor. O derenin üzerine çok güzel büyük bir Türk bayrağı asmışlar. Hmm, bunların güneş enerji panelleri de çok. Evet, bunlarda e, yazın elektrik e, sorunu, sıkıntısı olmaz. Of, epey var. Belki de nereden baksan on on beş kavalık e, elektrik paneli var burada. Şey de var yine, e, güneş enerjili sıcak su sistemi de var. Duş almak için falan. Hmm. Akareos'a gelmiştim önceden de Sincap Kamp'a ben de ilk, ilk defa geldim. Hmm, güzel. Bungalov evleri de var. E, çadır yerleri de var. Burası herhalde büyük bir şey ya, böyle restoran gibi bir şey ya da butik böyle otel gibi. Arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olursanız ve bundan sonraki videolarımdan da haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok memnun olurum.
O Sincap Kamp'ta çok güzel şeyler yapmışlar ya. Bunlar çadır da değil de üçgen gibi harika bir şeyler yapmışlar ya. Evet, Kaz Dağları'ndan gelen çay. Yazın bile buz gibi bu e, dereler burada. Çok soğuk suları var. Şu anda kalan var mı acaba? Kimseler görünmüyor ama. Şunlar işte e, üçgen şekilde yapılmış çadırlar. Hmm, o ilerisi yazın yüzmek için. Dereye giriyorlar, yüzüyorlar yazın. Gayet güzel, harika bir kampmış ya. Kalanlar var herhalde. Demek ki kışın da gelip kalıyorlar ya. Evet, burada ne diyor? Sincap Kafe, duşlar, V C, soyunma kabini, mutfak ve mangal, yüzme alanı, çadırlar. Gayet güzel arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar ya. Sincap Kamp. Bak burada da yine kalmak için bir şey yapmışlar ama bu kışın da kalınır. Bak sobası da var, boruyu çıkarmışlar. Demek içinde yakıyorlar sobayı.
Buradakinde de var soba. Şu binada da. <coughs> Ay. Evet, bunun da sobası var. Gayet güzel arkadaşlar. En çok da şu şeyi beğendim. Çok muazzam güneş enerji panelleri var. Güzel elektrik üretiyordur bunlar. Bir de şuradan çekeyim. Arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız çok memnun olurum. Şu tarafta şeyin kampı, Akaleos kamp. Onu da bir başka gün gezeriz. Bir başka gün çekerim orayı da. Ama Sincap kampla Akaleos kamp yan yana. Çok güzel, benim hoşuma gitti arkadaşlar. Gayet güzel yapmışlar. Evet arkadaşlar. Burada videomu bitirirken hepiniz sağlıklı kalın. Huzurla kalın, mutlulukla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.